Merhaba balıklar, Aralık ayı gökyüzü gündemimize hoş geldiniz. Şimdi öncelikle Aralık ayı giriş enerjilerine bir bakalım. Aralık ayına girerken gökyüzü sizi adeta görünür kılmak istiyor. Güneş, Mars ve Venüs Yay burcunda kariyer, statü ve toplumsal konum alanınızı parlatıyor. Bu yılın sizin için en dikkat çekici dönemlerinden biri olabilir. Artık sahneye çıkma, başarılarınızı duyurma ve çabalarınızın karşılığını alma zamanı. Mars'ın bu alandaki hareketi sizi oldukça hırslı ve motive kılabilir. Ancak dikkat edin, bu enerji aynı zamanda sabırsızlık ve stres de getirebilir. Özellikle yöneticilerle veya otorite figürleriyle iletişimde aceleci davranmamaya özen gösterin. Bu dönem stratejiyle ilerleyen kazanır. Venüs de Yay burcunda kariyer alanında sizi cazip ve dikkat çekici hale getiriyor. Ancak Lilith'le kavuşumda ve Uranüs'le de karşıt durumda bazı profesyonel ilişkilerde beklenmedik gelişmelere işaret ediyor. İş ortamında bir yüzleşme, bir farkındalık ya da ani bir değişim yaşayabilirsiniz. Uranüs'ün 29 derecede retro olması artık bazı kalıpların kırılması gerektiğini söylüyor. Venüs de Neptün'le üçgen açıda bu süreçte sizi koruyan ilahi bir zarafet enerjisi sunuyor. Zorluklar yaşansa bile sonunda her şeyin sizin hayrınıza döndüğünü fark edeceksiniz. Neptün'ün Balık burcundaki durağan konumu sizi içsel olarak sezgilerinize güvenmeye çağırıyor. Bu ay kalbinizle düşündüğünüzde yolunuzu bulacaksınız. Merkür ise Akrep burcunda ilerliyor. Uzak hedefler, eğitim, seyahat ya da inançlar alanında zihinsel bir yoğunluk söz konusu. Bu dönemde derin bir konuyu araştırabilir, yeni bir felsefi bakış açısı kazanabilirsiniz. Aynı zamanda uzak mesafeli ilişkilerde veya akademik alanlarda da önemli haberler gündeme gelebilir. Jüpiter ise Yengeç burcunda retro. Bu sizin için aşk, çocuklar ve yaratıcılık alanında içsel bir değerlendirme süreci anlamına geliyor. Eski bir aşk yeniden gündeme gelebilir ya da bir yaratıcı projeyi tekrar ele almak isteyebilirsiniz. Jüpiter'in Kiron'la yaptığı kare açıda kalbinizdeki eski bir kırılmayı yeniden hatırlatabilir. Fakat Satürn Balık burcundan destek atıyor. Bu kez aynı hikayeyi daha bilinçli bir yerden yazabileceğinizi söylüyor. Uranüs dediğim gibi Boğa burcunda 29 derecede retro, iletişim, eğitim ve düşünce yapınızda ani farkındalıklar yaratabilir. Sözlerinizin gücü artıyor, farkında olmadan çevrenizde büyük etki bırakabilirsiniz. Neptün'e uyumlu açısı var. Bu dönemde aldığınız sezgisel mesajların son derece doğru olduğunu vurguluyor.
Ve Plüto da ileri harekete geçiyor. Uzun süredir perde arkasında biriken enerjiler artık çözülmeye başlayacak. Gizli destekçiler, ruhsal farkındalıklar ve derin dönüşümler sizi içten güçlendirecek. Venüs'le de üçgen açısı var. Bu dönüşümün sevgiyle, zarafetle ve ilahi bir uyum içinde ilerleyeceğini söylüyor. Sevgili balıklar, Aralık ayı giriş enerjileri size diyor ki rüyanı gerçeğe dönüştürmekten korkma. Bu ay hem kalbinizle hem sezgilerinizle yön bulacaksınız. Kariyerinizde, ilişkilerinizde ve içsel dünyanızda büyük bir değişim başlıyor. Neptün'ün sessiz rehberliğiyle hayat sizi daha anlamlı bir yola taşıyor. Bırakın Aralık ayı sizi ilahi plana teslim etsin. Çünkü bu kez evren sizinle konuşuyor. Aralık ayı giriş enerjileri bu şekildeydi. Şimdi astrolojik gündemle devam ediyorum. Sevgili balıklar, Aralık ayının ilk yarısında gökyüzü sizi hem görünür olma hem de içsel güç kazanma yönünde sınavdan geçiriyor. Hayatın sizi sahneye çıkardığı ama aynı anda duygusal dengeyi de korumanız gereken bir döneme giriyorsunuz. 5 Aralık'ta İkizler Burcu'nda bir dolunayımız var sizin 4. evinizde. Bu dolunay ev, aile, kökler ve içsel güven alanında bir farkındalık getiriyor. Güneş Yay burcunda, Ay İkizler burcunda, Kuzey Ay düğümü Balık burcunda, Güney Ay düğümü de Başak burcunda. Bunların hepsi birbirlerine kare yapıyorlar 13 derecede ve büyük bir kare açısı oluşturuyorlar. Bu güçlü enerji kariyer ile özel yaşam arasında bir denge kurmanız gerektiğini söylüyor. Bir yanda dış dünyadaki sorumluluklarınız, diğer yanda evdeki huzur ihtiyacınız. Artık yönünüzü belirleme, kendi hayatınızın otoritesi olma zamanı. Evren diyor ki gerçek başarı içsel huzurla birleştiğinde anlam kazanır. Bu dönemde Mars da Yay burcunda 10. evinizde ilerliyor ve Satürn'e kare açı yapıyor. Kariyer alanında mücadele, cesaret ve aksiyon enerjisi verirken Mars, Satürn'e kare açı yaparak dış dünyadaki baskı ve içsel dayanıklılığınız arasında bir sınav yaratabilir. Kendinizi kanıtlama arzusu yüksek ama aşırı yüklenmek hem bedeninizi hem ruhunuzu yorabilir. Evren size hatırlatıyor. Gerçek güç hızla değil, sabırla inşa edilir. Bu dönemde hedeflerinize adım adım ilerleyin. 7 Aralık'ta Ay Yengeç Burcu'ndaki Retro Jüpiter'le kavuşacak. Bu kavuşum sizin 5. evinizde, yani aşk, yaratıcılık ve çocuklar alanında etkili olacak. Geçmişten gelen bir duygusal konu veya eski bir proje tekrar gündeme gelebilir. Ayın Akrep'teki Merkür ve Balık burcundaki Satürn'e yaptığı üçgen açılarda hem duygusal hem de yaratıcı alanda sağlam ve kalıcı gelişmeler getirebilir. Bu süreç kendinizi yeniden sevme, üretme ve paylaşma zamanı. Evren diyor ki kendini ifade etmek, kalbini iyileştirmenin en güzel yoludur.
8 Aralık'ta Satürn ileri hareketine başlıyor sizin burcunuzda, birinci evinizde. Son aylarda kimliğinizi, duruşunuzu ve sınırlarınızı test etti. Şimdi ileri hareketle birlikte yeniden yapılanma süreciniz başlıyor. Artık kim olduğunuzu daha net biliyor, kendi sorumluluğunuzu daha kararlı şekilde alıyorsunuz. Bu dönem hem fiziksel hem duygusal olarak olgunlaşma sürecinizin doruk noktası. Evrenin mesajı açık. Kendinle kurduğun disiplini dış dünyada başarıya dönüştür. 10 Aralık'ta Merkürle Uranüs arasında bir karşıtlık var. Bu etkileşim sizin bilgi, inanç ve iletişim dengesini gündeme taşıyor. Beklenmedik haberler, ani kararlar veya seyahat planlarında değişiklikler yaşanabilir. Bu enerji altında fikirlerinizi savunmadan önce sakince düşünmeniz önemli. 11 Aralık'ta Merkür Yay burcuna geçiyor. Kariyer, hedefler ve toplum önündeki imajınızda yeni fikirler doğabilir. Zihniniz hızlı, vizyonunuz geniş olacak. Bu dönemde yöneticilerle, otoritelerle veya üst düzey kişilerle iletişim kurmak için uygun bir zaman. Evren fısıldıyor, sözlerinle iz bırak, düşüncelerine yön ver. Sevgili balıklar, Aralık ayının ilk yarısı içsel denge ile dış dünyadaki hedefler arasında bir sınav zamanı. Kendinizi yeniden tanımlarken kariyer ve özel yaşam dengesini bulmak büyük fark yaratacaktır. Gökyüzü diyor ki kendi merkezini bulduğunda her fırtına yönünü sana doğru çevirir. Ve geliyorum 12 Aralık'a, bugün veya ilginç bir gün. Gökyüzü sizi artık büyüdüğünüzü fark etmeniz için sarsacak bugün. Duygular güçlü, sezgiler yüksek ama aynı zamanda kalbinizde de büyük bir kararlılık var. Bu kendime inanıyorum deme günü. Güneş Yay burcunda, Ay ise Başak burcunda birbirlerine kare yapıyorlar. Bu sizin için ilişki ve yön dengesi gündeme getiriyor. Bir yanda geleceğe dair büyük hedefleriniz var. Diğer yanda karşınızdaki insanların beklentileri, ilişkiler, sorumluluklar var. Bugün kendinizi iki yön arasında bölünmüş gibi hissedebilirsiniz. Ancak Ay Başak Burcu'ndayken kalbinizi mantıkla dengelemek zor olabilir. Ama duygularınızı bastırmak yerine onları rehber olarak görün. Çünkü sezgileriniz bugün bir pusula gibi çalışıyor. Aynı gün Lilith ile Merkür de Akrep Burcu'nun son derecelerinde kavuşuyorlar. İnançlar, yüksek öğrenim ve içsel vizyon alanınızı etkiliyor bu. Uzun zamandır bastırdığınız bir fikir, bir inanç. Belki bir ruhsal arayış bugün su yüzüne çıkabilir. Üstelik bu kavuşum Uranüs'e de karşıt açıda. Bu da düşünce sisteminize ani bir kırılma anlamına gelir. Belki bir gerçeği tamamen farklı bir şekilde görebilirsiniz bugün. Belki artık ben bu inançla ilerleyemem dersiniz. Bu sarsıcı ama özgürleştirici bir enerji. Değişimin özünü en derinden hisseden burçtur balıklar ve bugün evren sizi kendine ait bir inanç yaratmaya davet ediyor.
Mars da Yay burcunda, Satürn ve Neptün'e kare açıda aynı gün. Bu enerji sizi hem motive ediyor hem de duygusal sınavdan geçiriyor. Bir yanınız koşmak, yeni hedefler belirlemek istiyor ama diğer yanınız belirsizlikle mücadele ediyor. Sanki sisin içinde yön bulmaya çalışıyormuşsunuz gibi. Ama unutmayın, sis kaybolduğunda manzara artık eskisi gibi olmayacak. Bugünlerde her şey bulanık görünse de arkasında bir ilahi plan var. Sabır bugün en büyük gücünüz. Yine aynı gün Venüs'le Ay düğümleri arasında bir tek kare açı var. Venüs yayda sizi görünür olmaya, sesinizi duyurmaya çağırıyor. Ama Güney Ay düğümü hala başkaları için mükemmel olmaya çalıştığınız anları hatırlatıyor. Kuzey Ay düğümü de artık başkalarının hikayesinde yan karakter olmayı bırak diyor. Bu dönem kendi yönünüzü çizmeye başladığınız dönemin sembolü. Yengeç burcundaki retro Jüpiter'de Kiron'la kare açıda yine aynı gün özdeğer ve üretkenlik temalarını öne çıkarıyor. Bir zamanlar ben yeterince iyi miyim diye sorduğunuz bir yerde artık ben oldum cesareti doğuyor. Bu açı yaralarınızı bilgelik haline getirmenizi istiyor. Kırıldığınız yerden ışık sızıyor. Artık o ışık sizi yönlendiriyor. Sevgili balıklar, Aralık ayının ikinci yarısı ise sizin için hem zirveye çıkma hem de yön değiştirme zamanı. Gökyüzü size diyor ki hayallerine inan ama artık onları gerçeğe dönüştür. 15 Aralık'ta Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Bu geçiş sizin 11. evinizde, yani arkadaşlıklar, topluluklar ve uzun vadeli hedefler alanınızı harekete geçiriyor. Mars burada sizi daha sosyal, daha aktif, daha hedef odaklı hale getirir. Belki yeni bir ekip, bir proje ya da sosyal bir çevre içinde lider konumuna geçebilirsiniz. Ancak dikkat edin, Mars burada kararlılığıyla bilinse de zaman zaman ben çok bilirim tavrı yüzünden çatışmalar yaratabilir. Bu yüzden ekip çalışmasında dengeyi koruyun, ortak hedefe odaklanın. Bu dönem aynı zamanda hayallerinizi eyleme dönüştürmek için çok güçlü bir zaman. 20 Aralık'ta Yay burcunda güçlü bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay sizin 10. evinizde, yani kariyer, statü, görünürlük ve yaşam yönü alanında. Üstelik Güneş, Ay, Venüs ve Mars burada kavuşumda. Kariyerde yeniden doğuş anlamına geliyor. Yeni bir iş ya da terfi, profesyonel bir atılım ya da toplum önünde tanınma fırsatı gündeme gelebilir. Ancak bu güçlü enerji Balık burcundaki durağan Neptün'e kare açı yapıyor. Bu da size şunu hatırlatıyor. Gerçek hedeflerinizle hayaliniz arasında fark olabilir mi? Kariyerinizde büyük bir adım atmak isterken yönünüzü bulanıklaştırmayın. Net olun, acele etmeyin. Kim olduğunuzu unutmayın. Neptün'ün etkisi sizi ilhamla yükseltebilir ama aynı zamanda yanıltabilir de. Bu yüzden duygusal değil, stratejik düşünün.
21 Aralık'ta Güneş de Oğlak Burcu'na geçiyor ve enerjiniz gelecek vizyonuna odaklanıyor. Bu geçişle birlikte topluluklar, arkadaş grupları, hedefleriniz konusunda yeni bir dönem başlıyor. Artık yalnız değil, birlikte üretmek istiyorsunuz. Aynı gün Venüs ile Satürn arasında da kare açı oluşuyor. Finansal sorumluluklar veya ilişkilerde denge arayışını gündeme getirebilir. Belki bir dostla aranızda sınır çizmeniz gerekiyor ya da duygusal bir konuda kendi değerinizi yeniden hatırlıyorsunuz. Bu kare kısa sürer ama olgunlaştırıcı bir deneyim getirir. Venüs de Oğlak Burcu'nda bu geçişle birlikte sosyal çevrenizde sevgi, dayanışma ve uyum enerjisi artıyor. Yeni bağlantılar kurabilir, güçlü insanlarla bir araya gelebilir ya da dostluklarınızı derinleştirebilirsiniz. Burada Venüs hedeflerinizi güzellikle ve zarafetle inşa etme gücü de verir. Ve 30 Aralık'ta Güneş, Mars ve Venüs Oğlak Burcu'nda kavuşumda sizin 11. evinizde. Bu nadir kavuşum geleceğe dair hedeflerinizi netleştiriyor. Üstelik bu güçlü birleşim Balık burcundaki Kuzey Ay düğümüyle üçgen, Güney Ay düğümüyle de sekstil açı yapıyor. Yani bu sadece sosyal değil, karmik bir yön değişimi. Doğru kişilerle bir araya geliyorsunuz. Bazı tanışmalar hayat yolunuzu değiştirebilir. Yeni dostluklar, projeler veya işbirlikleri uzun vadeli başarıların kapısını açabilir. Eğer bir hayaliniz varsa iş kurmak, bir hedefi büyütmek ya da topluma katkı sağlamak gibi bu kavuşum sizi o hayale doğru götürür. Bu dönemde Neptün hala duran konumda ve güçlü bir içsel dönüşümü temsil ediyor. Artık hayal gücünüzün sizi yönetmesine değil, onun sizi yönlendirmesine izin verme zamanı. Sezgileriniz çok güçlü ama onları somut adımlara dönüştürmeyi öğreniyorsunuz. Yani rüya gerçeğe dönüşüyor ama bu kez disiplinle. Aralık ayının ikinci yarısı kariyerde yükseliş, hedef netliği ve kaderle uyumlanma zamanı. Gökyüzü size diyor ki hayal kurmaktan korkma ama bu kez adım atarak hayal kur. Sevgili balıklar, Aralık ayı hayallerinizin temellerini atma ayı. Bu dönem kaderinizi yeniden yazmak için ilhamla eylemi birleştirmenin tam zamanı. Mutlu, umutlu, huzurlu bir Aralık ayı geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın.